Mısır piramitleri, insanlık tarihinin en büyük gizemlerinden biri. Binlerce yıl önce tonlarca ağırlıktaki taşlar nasıl taşındı? O dönemde böyle bir mühendislik mümkün müydü? Yoksa gerçekten başka bir gücün yardımı mı vardı? Bugün bu sorunun cevabını arıyoruz. Piramitlerin boyutu ve kusursuz geometrisi. iki nokta üç milyon taş bloğun her birinin iki nokta beş ton ağırlığında olması. Bu taşların Nil Nehri'nden nasıl taşındığına dair teoriler. Günümüz teknolojisiyle bile böyle bir yapının zorluğu. Bugün bile bu kadar büyük bir yapıyı inşa etmek için dev vinçler ve modern teknoloji gerekiyor. Peki binlerce yıl önce insanlar bunu nasıl başardı? Orion takım yıldızı ve piramitlerin yıldızlarla uyumlu dizilimi. Giza piramitlerinin Orion takım yıldızına hizalanması. Antik Mısırlıların gökyüzüyle olan bağı. Uzaylı teorisyenlerinin piramitlerin yıldızlarla olan bağlantısını dünya dışı rehberlikle açıklaması. Bazı araştırmacılar, piramitlerin rastgele inşa edilmediğini, bilinçli olarak yıldızlarla hizalandığını söylüyor. Bu sadece bir tesadüf mü? Yoksa piramitleri inşa edenler kozmik bir bilgiye mi sahipti? Antik astronot teorisi, uzaylılar devrede mi? Erich von Däniken ve Tanrıların Arabaları kitabı. Piramitlerin dünya dışı varlıklar tarafından yapıldığına dair popüler teoriler. Diğer antik yapılarla karşılaştırmalar. Bazıları, dünya dışı varlıkların geçmişte dünyaya geldiğini ve insanlığa yardım ettiğini öne sürüyor. Peki, bu teori gerçekten mantıklı mı? Antik Mısırlıların teknolojisi ve mühendislik harikası. Mısırlıların taş kesme ve taşıma teknikleri. Bulunan eski papirüsler ve mühendislik bilgileri. Nil Nehri ve taşların suyla taşınması teorisi. Gizem perdesi aralanıyor. iki bin on üç yılında keşfedilen eski papirüsler, piramitlerin inşasına dair önemli bilgiler verdi. Mısırlılar, gerçekten de bunu yapabilecek kapasitede miydi? Piramitlerin içindeki sıra dışı özellikler, piramitlerin içindeki dar tüneller ve bilinmeyen odalar, manyetik alan değişimleri ve enerjinin odaklanması iddiaları. iki bin yirmi üçte keşfedilen yeni gizli odalar ve bilimsel çalışmalar. Piramitlerin içindeki odalar sadece mezar mıydı, yoksa başka bir amaca mı hizmet ediyordu? Son araştırmalara göre piramitler bir tür enerji merkezi olabilir mi? Arkeolojik keşifler. Uzaylılar mı, insanlar mı? İşçi köyleri ve Mısırlı işçilerin kazılarda bulunan izleri. Taşların nasıl kesildiğine dair yeni bulgular. İnsan emeğiyle yapılan diğer antik yapılarla karşılaştırma. Son kazılarda ortaya çıkan işçi köyleri ve taş ocağı izleri, piramitlerin gerçekten insan yapımı olduğunu kanıtlıyor olabilir mi?
Komplo teorilerinin gücü ve medyanın rolü. Hollywood ve belgesellerin uzaylı teorisini nasıl popüler hale getirdiği. Bilimsel gerçeklerin nasıl göz ardı edildiği. İnsanların gizemli ve sıra dışı hikayelere olan ilgisi. Peki, neden hala birçok kişi uzaylı teorisine inanıyor? Belki de gizemler, gerçeklerden daha çekici geliyor olabilir mi? Bilim insanları ve tarihçilerin görüşleri. Alanında uzman tarihçilerin ve arkeologların konu hakkındaki yorumları. NASA ve diğer bilimsel kuruluşların bu teorilere yanıtları. Alternatif açıklamalar ve akademik makaleler. Tarihçiler ve bilim insanları bu iddialara ne diyor? Gerçekten uzaylılar mı vardı, yoksa insan zekası mı hafife alınıyor? Gerçek mi, efsane mi? Son söz sizde. Video boyunca sunulan teorilerin kısa bir özeti. Uzaylı teorisinin neden bu kadar popüler olduğu. Gördüğünüz gibi, piramitlerin inşası gerçekten büyüleyici ve hala birçok sır barındırıyor. Peki sizce bu yapılar tamamen insan emeğiyle mi inşa edildi? Yoksa işin içinde başka bir güç mü var? Siz hangi taraftasınız? Yorumlara görüşlerinizi yazın. Ayrıca, bu tür gizemli konulara ilgi duyuyorsanız kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki büyük gizemde buluşmak üzere.